Sleep in your own bed, bitch!
Aa güzel, umarım iyi vakit geçiriyorsundur. Burada meraktan öldüm amına koyayım. Ne öğrendin?
Hapistekinden daha çok suçlu şehirde dolaşıyor. Sokakların efendisi lazım bize.
Tamam bekle bekle düşüneceğim. Hah buldum. Dinle. Kıbrıs Türk'ü var bir tane müzik endüstrisinde. İsmi Atakan Gündüz. O koca burnunu Kocaeli şehrinin götüne sokmasıyla tanınır. Yani 20 kilo kokainin nerede olduğunu bilen birini tanıyordur herhalde. Her zaman ilerideki facia kulüpte.
Gidip bir bakacağım adama.
Kolay gelsin paşam.
Niña, espabilate.
Sen nereden çıktın böyle? Asırlardır senin gibi bir güzellik arıyordum yavrum.
Bir Kıbrıs Türk'ü arıyorum.
Adım Atakan Gündüz. Atakan Gündüz güzelim, evet. Buralar benden sorulur. İşleri düzene sokmak lazım, anlarsın ya. Sana uymak istiyorum. Ne istersen yaparım bebeğim.
İkile güzelim.
Hey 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 dur.
Atakan Gündüz, Recep Taştan'ın bir arkadaşıyım.
Taştan mı?
Daştan. Aa, şu ambulansçı Recep. O herif masum bir adamı ölümüne savunur. <laughs> Bize bir içki ver tatlım.
Sen Cem Yılmaz falan mısın? Bak çok fazla param ve 20 kilo kokainimi kaybettim.
Uyuşturucu mu? Sürahiyle oynamak gibi.
Bildiklerini anlat.
Hey hey hey, demek istediğim şuydu. Cebeci sahilinin orada bir otelde mutfak şefi var. Son zamanlarda neşesi çok yerinde. Gidip bir kontrol etmende fayda var derim. Hatta şimdi git bir bak.
Elbette bakacağım. Seninle de sonra görüşeceğiz.
Evet doğru, devam et göt herif. Kafanı kıracağım senin. Bir içki ver lan. O orospu nereye gitti?
Hayırdır birader, ne baktın?
Konuşmaya başlasan iyi edersin.
Canına mı susadın ha?
Watch me!
O devam et sert oğlan. Zeytin ezmesi yap onu. Taşaklarından havaya as.
Sen de ister misin?
Hey bak. Ben senin istediğini istiyorum kardeş.
Hadi ya, neymiş o?
Senin paran, ölü kardeşimin de beyaz malları. Maalesef başımızdakini susturdun.
Sadece bir kazaydı. Defol buradan.
Hey hey hop. Bekçi kıçının dibindeyken kaçmaya gerek yok. Şu şekilde bakıyorum. İkimiz de şehre yabancıyız. Birbirimizin kıçını kollamalıyız.
Benim kıçım güvende kardeşim.
Emin misin? Al bunu. Takip et beni. Bu taraf.
1, 10, 19 numaralı bakım. Konum merkez. Kefken plajında. Acil durum 10, 31 numaralı bakım. Konum merkez. Kefken plajında. Acil destek gönderin.
Şehir hakkında bilmen gereken bir şey var. Silahlı dolaşman lazım. Hadi silahçı birkaç cadde ötede.
Hello, Grandpa.
Bakalım daha neler göreceğiz. Takibindeyim Ömer.
Everybody knows I'm the man.